Merhabalar, Kenan Başarık ben. Kahve Tadında Sohbetler, Patronlar kitabını yazdıktan sonra ikinci bir projeye başlamak için fikirler topluyordum. Bu arada fazla vaktinizi almayacağım. En fazla 5 dakika sürecek. Kadıköy'de gezerken bir eskicide bu saati gördüm. Üzerinde Cumali yazıyordu. Merakımı çekti, fiyatını sordum. Bir fiyat söylediler. Düşüktü, yüksek, pahalı bir fiyat değildi. İnternete girdim telefonumdan. Saatin markası Cumali'ydi. Satıcının demesine göre Cumali isimli bir firma çalışanlarına dağıtmak üzere yaptırmış. Bana pek mantıklı gelmedi çünkü İsviçre yapımıydı. İnternete girdiğimde Şeref Cumali ismine ulaştım. Saatin yapımcısı. Şeref Cumali Baba Eski'de abisinin yanında saatçilik mesleğine başlıyor. Çok seviyor ve 21 yaşında İsviçre konsolosluğuna başvuruyor. Cesaret ediyor. İsviçre'de saat üzerine üniversite okumak istediğini söylüyor. Konsolosluk çalışanları çeşitli üniversite isimleri söylüyor. Oralara başvuruyor. Şu anda 58 yaşında, ölmediyse. 21 yaşında o gençliğin verdiği cesaretle İsviçre'ye kabul edildiği üniversiteye saat okumaya gidiyor. 4 senede bitiriyor. Neuchâtel'de çeşitli şirketlerde, saatçi firmalarda 20 seneden fazla çalışıyor. 2000'li yılların başında bu el yapımı mekanik İsviçre saatlerinin yerini Japon saatleri, işte Swatch gibi markalar aldığından dolayı sektör düşüşe geçiyor. O da Türkiye'ye geri dönmeye karar veriyor. 2003 yılında Antalya Serbest Bölge'de bir saat atölyesi kuruyor. Amacı İsviçre'ye saat ihraç etmek. Türkiye'de 80'li yıllarda çok popüler olan Vialux ve Rigi marka iki saatin Türkiye üretim hakkını satın alıyor. Fakat 2003 yılında geçirdiği bir trafik kazasında parmakların uçları, bazı parmakların uçları kopuyor ve vidaları, o hassas saatin vidalarını sıkamıyor. Bir sene boyunca parmaklarının biraz olsun uzamasını bekliyor ve 2004 yılında vida sıkabilecek hale geldiğinde bu ihracata düşüne başlıyor ve şu anda İsviçre'ye, saatin ana merkezine, saatteki en ileri düzeydeki ülkeye onların istediği markalarda veya Vialux ve Rigi markalarında ihracat yapıyor. Başa döndüğümde kahve tadında sohbetler patronları yazarken dikkatimi okuduğum kitaplarda şu çekmişti: hikaye. Bir malı sattıran hikayesi. Bu çalışan olarak bizler kariyerimizde ilerlemekte istiyorsak bir hikayemiz olması lazım. Aynı markaların, ülkelerin, bayrakların hikayesi olduğu gibi.